Merhaba arkadaşlar, Ertan Köz Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Yer çekimi ile ilgili kısa bir bölüm anlatacağım size. Şimdi bir defa bizim ağırlığımızın nedeni, şuraya bir kendimi çizeyim. Bakın şöyle. Bizim ağırlığımızın nedeni dünyanın bize uyguladığı kütle çekim kuvveti. Dünyanın kütlesini büyük M, kendi kütlemize küçük m diyelim. Bakın ağırlığımın nedeni M G'min dünyanın bana uyguladığı G büyük M küçük m bölü R kare olmuş oluyor. O zaman burada küçük kütleler birini götürürse yer çekim ivmesinin formülü G M bölü R kare olurmuş diyebiliriz. Bakın ivme formülü buymuş. Sorularda kullanacağımız bu aslında. Tamam. Şimdi yer çekimi yer yüzeyinde maksimum değere sahip. O yüzden yer yüzeyinde şuralarda eşit ve G kadar diyelim. Buradaki değerine. Şöyle uzantısını alalım. Şuralarda yer çekimimiz G kadar olmuş olsun. Ya buradan uzaklaştıkça yer çekimi ne yapacak? Azalacak. Hem de yarıçapın karesiyle ters orantılı. Yarıçap iki katına çıktığında yer çekimi dörtte bire düşüyor. Ondan dolayı parabolik azalırmış. Şöyle bir şey olur. Gitgide yataylaşır, bu sonsuzda sıfırlanır demektir. Yani uzaklık sonsuz olduğunda, şuradaki D mesafesi sonsuz olduğunda sıfırlanır demektir. O yüzden parabolik gider. Ama dünyanın merkezine doğru gittikçe yer çekimi düzgün azalır deriz. Bakın merkeze doğru gittikçe yer çekimi düzgün azalacak. Mesela yer çekimi R'nin olduğu yerde G kadarsa yer çekimi yarıya düştüğünde, pardon yarıçap yarıya düştüğünde, yani yerin merkezine doğru gittiğimizde şurası R bölü iki olduğunda o zaman yer çekimi de ne yapacak? Yarıya düşecek. G bölü iki olacak. Orası R bölü üç olduğunda merkeze olan uzaklığımız G bölü üç olacak diyebiliriz. Tamam. Hemen bununla ilgili bir soru bakalım arkasına. Şimdi K L M noktalarındaki yer çekimlerini kıyaslayın dedi bize. Biz ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen K'dakine gelip G diyelim, yüzeydekine. Peki yüzeydeki G kadarsa bunun değeri de nedir? Onu da yazalım isterseniz. G M bölü R kare, yarıçapı zaten R kadar, dünyanın kütlesi büyük M olmuş oldu. L noktası için bir formül yazmaya gerek yok. Oraya gelip direkt yarısı yani G bölü iki diyebilirsiniz. Tamam arkadaşlarım. M noktasına gelince ya yarıçap böyle güzel iki katına falan çıktıysa direkt değer söyleyebilirsiniz. Bazen kötü olur mu diye acaba rakamlar diye şöyle bir şey yazabilirsiniz. Formül yazabilirsiniz tabii ki. Yani G M bölü iki R'nin karesi, yani dört R kare. Çok rahat G bölü dört olduğunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi buna bile gerek kalmadan yarıçap iki katına çıkıyorsa yarıçapın karesiyle ters orantılı olduğu için dörtte birine düşer denebilir. Bu mantıkla bakacak olursak o zaman ne oldu? K noktasında G kadarmış. L noktasında G bölü iki kadarmış ve M noktasında G bölü dört kadarmış diyebiliriz. Buradan da sıralamamıza bakarsak G, K'daki yer çekimi büyük olacakmış kimden? L'dekinden, G L'den. O da büyük olacakmış G M'den diyebiliriz. Tamam arkadaşlarım. Peki bir dahakilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.